Bilmem kaçıncı FIFA geleneksel Çilingir Turnuvası kaç olduk ya? Bilmem kaçıncı geleneksel FIFA Çilingir Turnuvası.
Dünya Kupası bitti, biz de bittik. Yani bir ay boyunca insanları futbol muhabbetiyle oyala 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 oyala, dünya gene bir ay uyudu. Uyandınız, günaydın.
Dedikodular varmış. E, multiplayer'dan kovuldu işte, multiplayer'a vazgeçildi, multiplayer'a falan filan diye. E, yalan. Doğru değil. Şu an e, multiplayer'ın ofisindeyiz. Ve tabii ki de e, FIFA Çilingir turnuvasına geldik. Sonuna kadar.
Bu takım nasıl olacak derseniz bu takımın nasıl olacağını ben bayağı şüpheliyim. Sebebi de söyleyeyim.
Ya sen gerçekten abi şu anda yani inanamıyorum abi ya.
Bayağı bayağı. Hayır. Oho.
Bana kafası çok büyük geliyor. Hayır. Hayır, şimdi her şeyi söyle.
Kafama
<laughs>
Bacaklar kırılarak senin açık bıraktığın bütün boşlukları ben dolduracağım, sen üzülme ya.
Brezilya izle, H D izle, bin seksen p izle, takılmadan izle, sınırsız izle. E, üyelikte ücretsiz oldu. E, Almanya tarafından bayağı dağıttılar kombineleri ki o seksi rahatça izleyebilsinler diye. O yüzden e, Almanya alırız herhalde.
Belçika'yı alacağız. Ben zaten Dünya Kupası'nda Belçika'yı tutuyordum. Şanssız bir şekilde mantar Arjantin'e elendiler. Sadece Messi üzerine oynayan futbol mu olur arkadaş? Neyse, takım oyunu denen bir şey var. Biz takım oyununu Pichie işte senelerdir, artık aylar da geçti. <laughs> Senelerdir çok iyi oturtturduk. Bugün gene biz şampiyon olacağız.
Ya bayağı Belçika'yla yaptığım zaman boyumuz kısa, boyumuz kısa kaldı.
Portakal lan renkler. Portakal rengi.
Uzun boylu bir şey.
Ben turuncu renkli forma giymem abi.
Giyim o zaman söyle.
Arjantin olun.
Arjantin olalım abi.
Arjantin olalım ve sonuncu olalım. Olalım ama ya.
Birinci geleneksel Xbox üç yüz altmış turnuvasında e, Merthan Yalçın ve Pichie Rich ikilisi bütün paralarını bastırdılar ama bir şey değişmedi.
Biz bugün Belçika'yı alıyoruz. Ee, rakiplerimizden Oxy, çok sevdiğimiz bir dostumuz. Bize her türlü desteğini esirgemeyen.
Pardon, bir yanlışlık oldu galiba. <laughs> Ben sevmiyorum herifi ya.
Ya
Üçgene basıyorlar, araya top atılmış oluyor. Orta kafa. Üçgene bas vur. Futbol bu değil ama takım arkadaşım. Takım arkadaşım olduğu için doğruları söylemeyeceğim demek değil bu.
Ee, çok dur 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 dur.
Hayır, bir dakika, ben konuşmak istiyorum. Hayır hayır. Bak bu sefer bak.
Çok küfürlü yayın yaptı.
Ama şu an o.
ne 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 çok ne çok konuştun?
İzle bir öncekini. Playlist'e bas. Playlist'te aç hepsini sırayla izle. Vup, bir öncekinde kupayı kim almış izleyelim.
Kendi hayatında küfretmediğini söyle.
Çıkıp yani
Şimdi arkadaş ortamında hani diyelim T S'de takılıyoruz üç dört kişi. Tabii e, arada çıkıyor vesaire.
Arada.
E, oluyor yani böyle şeyler.
Arada. Merthan Yalçın'a da buradan bin selam olsun. Her zaman gibi soruyorum. Merthan Yalçın, sen devşirme misin ya?
Allah'ın fakir zengini. Allah'ın rapçi bozması. Allah'ın Urfa kırması.
Aa bir de o var.
Adamı hasta etme.
Ya vallahi ben e, hani geldik, ben oynamam FIFA. Hani arada sırada işte kuzen vesaire oynarız, takılırız. Ama bir insan olursan anlatıyorum şu anda.
Bu aralar çok formdayım. Kendimi iyi hissediyorum. Bacaklarım kuvvetli ve kaslarım gelişmekte. O yüzden karşıma çıkmayın. Ezerim, geçerim. Hadi görüşürüz ya. Bak bu da Merthan Yalçın'dan hadi görüşürüz. Ben devşirme miyim ya yoksa? Kendim ben mi devşirmeyim acaba?
Her meydanı çıkacaksın, topunu oynayacaksın. Anlatmayacaksın vay öyle param vardı, vay şöyle gittim, Melda'ya selam bilmem ne. Çık topunu oyna, topunu oyna, anlatma bana.
geçen FIFA'ya geldiğimizde burası bir okuldu. Şimdi öğretmen olmaya geldik. Bacaklar bu sefer gerçekten taburcu edilemeyecek şekilde kırılacak. Taburcudan kalkılamayacak.
Öğrettiğim gibi evlat.
Futbol hayatları bitecek. Bu kadar açık, bu kadar net.
Mesela siz şunun farkında mısınız? Burnunuzu tıkayıp mırıldanamazsınız. Bak hmm, burnunu tıka yapamazsın. Hadi dene.
What is, what is it good for? I can't find, can't find an answer.
Hadi sen de. Eyvallah. Orta boş, orta boş. Yanlış adamı çektim.
Oha be. Yok artık daha neler.
Oğlum adamlar oynuyor. Elinde avantaj varken değerlendi.
Yağlıyor, yağlıyor.
Kesin nasıl paket olacağım ben gidiyorum gör gör.
Ya bak şimdi. Böyle konuşmaya devam edeceksen direkt gideyim.
Aynen aynen aynen. Ben de ben de pas vereceksin zannettim abi.
Direkt gideyim. Ulan nereden Merthan abi nereden çağırdın beni? Bu adam gel seninle oynayalım biz.
Oğlum ayrıl heriften, görüşme diyorum abi herifle.
Ya adam susmuyor ya. Ulan gol yedik. Oyna ya.
X'e bas, X'e.
Beyler bu daha başlangıç.
Pompaya devam.
Aynen. Çok güzel.
Yok yok.
Abi o niye tutuyor ya?
Yeah, organizasyonlar bizim zehir.
Bak şuradaki kim?
Bak tam ortadadır bak.
Bari beş yemeyin lan.
Bak bak bekliyor ya.
Aa birine kaymış. Röveşata!
Benteke.
You have to build new dreams, yeah. Go ahead, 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 yeah.
Milleti tokatlamaya benzemez bunlar.
And don't hide at all. Yeah, you look good, you look good, you look good. Come on, make it time, oh yeah. Don't twist it and run from all. Yeah, you look good, you look good, you look good. Come on, make it time, oh yeah. Don't twist it and run from all, yeah.
Hadi yürüdüm be.
Abi.
Hadi yürüdüm be. İndirdim ve çaktın.
Tertemiz. Tertemiz. Ders, ders.
Arjantin!
Okul, ders, zil,
Hocam saygı, sırala kelimeleri. Ben sana karışık verdim, sırala.
Golü beğen. Yalan. Orta bomboş, yalan.
Offside.
Hiç korkmayın. Hiç korkmayın, bomboş. Yalan onlar.
Penaltı yok mu hocam?
Vur gitsin.
Penaltı yok mu?
Vur vur vur.
Vur, vuracak bir yer yok. Ha.
Aynen.
Topa ver, topa ver.
Şimdi kafayla bir üç. Çok iyi be.
İşte bu.
Tamam.
Aradan sal gitsin.
Koştu koştu koştu. Çok iyi be.
Yürü.
Ah be. İşte bu bela.
O yürü.
Oo!
İyi orta.
Ortada var, ortada var.
Ortada vur. Bu işte.
Lan!
Aa!
Lan! Lan!
Bu kadar. Ne koydular.
Helal olsun be.
Aa!
Yüzyılın golü.
İşte bu be.
Yüzyılın golü.
Oraya dönsene abi, nereye dönüyorsun?
Helal olsun. Helal olsun.
Ne koydu be. Futbol resmi.
Öyle böyle değil. Asfalt ağladı be.
Bayağı iyi.
Şure. Dakika seksen dokuz. Merthan Yalçın ayıldı.
Merthan e, çok korktu.
<laughs> Merthan Yalçın şimdi ayıldı.
Şimdi ayıldı.
Evet, şu an ayıldı.
Üç mü olur? Üç mü olur?
Lan var ya be.
Öf be.
Ben bir koydum milli oldu.
Offside.
Bir dakika, bir dakika.
Ya hadi ya, ne fazla ya, tamam ya.
Pas pas yok, pas pas yok ya. Ne pas pas sen de yok sende ya.
Vur gitsin.
Güzel güzel.
Hemen başlayalım.
Şenlik kızınız var bizim de onda.
Bizim sahada.
Gözümüz var belki biraz da. Nazımız var, almaya geleceğiz vallahi. Güzel güzel geliyor geliyor. Şampiyonluk geliyor. Ufukta. Tünelin ucu ışık.
İki maçta
Işığa doğru gidiyoruz. Evlere şenlik kızınız var. Gelip alacağız. Bizim de onun da gözümüz var.
Ya! Huu! Kırma kırma! Kırma! Sevin kırma!
Elimden kaydı abi, elimden kaydı abi.
Ha.
Elimden kaydı.
Islak elini s**eyim senin hadi.
Abi.
Sen.
Evlere şenlik.
Pası gördün mü? Pası gördün mü?
Güzel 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 pas, güzel pas.
Pası gördün mü? Elimden kaydı abi.
Güzel. Ben elimden kaydı.
Güzel. Ya ne faulü ya? Ayakta dursun ayakta, ne faulü? Ya bırak ya bırak ya. Hepimiz cüceyiz, ne faul yapabiliriz lan? Kanattan yürü.
Faul.
Şu kontrolleri yapma müdür, tek pas ya. Net vuruyorlar ya.
Çal. Çal artık be. Çalma lan.
Yavaş yavaş.
Aa!
Aaaa! Tam var ya.
Tamam artık tamam güzel.
O ne ya?
Ben de ben de ben de. Ya baba yürü.
Nasıl ya?
Bravo bravo aman pardon pardon.
Nasıl ya?
Bu da sürekli. Ya eyvah! Ya! Vur gitsin ya.
Aa!
Sokacağım böyle oyuna.
İçeri.
Hadi ya işte bu. Yürüdün. Yürüdün, kanat da yürüdü. Alt kanat da yürüdü. Bravo. kırk saat ayarlayamıyor. Lütfen roket yok mu ya? Lavezzi lan o. Yürü be! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu!
Güzel ver. Güzel ver.
Ne sakin ya. Şahaneyiz ya. Yürü müdür otur. İş var daha. Allah iş var daha. Lavezzi sonunda patlamayı yaptı. Rokete bağladı. İşte bu. Nefissin. Bizim var. Senin var hatta. Bir daha. Şahane. Güzel faul atma.
Abi adamlar adamı kesti biçti orada, kırmızı kart.
Aldın onu sen. Aldın onu sen. Ya nasıl ayağın dibinden geçiyor ya? Ya bırak! Ayağın dibinden nasıl geçiyor ya?
Shut down! Eat this!
Ne herif ya. FIFA gerçekçi goller istiyor. Savunmanın ayağının dibinden bu top nasıl geçer yavaş yavaş. Şunu, şunu bir görmek istiyorum ya. Savunmacı öyle bakacak değil mi ya? Ya bırak Allah'ını seversen. L ikiye de basmasam küsmeyeceğim ya. Bayağı L ikiye basmasam küsmeyeceğim ya. Ya bırak ya. Ya bırak ya.
Ya.
Bırak ya.
Bizim maçımız ya.
Bitti mi lan? Bitti mi lan? Yeah. Evlere şenlik, kızınız var
Sen çık Almanya.
İsteyenlere evde özel FIFA dersi veriyorum.
Ha, bunu alırsanız evet net FIFA aynen. Bunu alırsanız net. Geçin hadi o zaman. Biz burada oynuyoruz bu sefer.
Abi son dakikada cevap
Dedim sana gel. Gene.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Hala kupanın ucundan tutabilir miyiz acaba ya?
Niye bastın?
Bayağı imkansıza yakın bir şey ama.
Nereye gitti adam ya?
Neler oluyor?
Abi!
Şş, Almanya olur ha, güçlü takım.
Abi Neco!
Oo, böyle yapacaksanız işimiz var ama.
Necati!
Kaleci açıldı, kaleci açıldı.
İşte kale bu! Neuer! Bildiğin libero. Yürüdün golden yürüdün.
Abi vursana, pasa bas artık.
Vurmuyor, vurmuyor, basıyorum.
Abi pasa bas artık, pasa bas artık.
Şuna.
Lütfen pasa bas artık.
Şu da kupayı yürürüm ben sana.
Ama lütfen şu X'e bas artık.
Bak şu tuşu ağzına sokayım, ağzını aç.
Evlere şenlik. Bas. Artık bas yani, ama bas.
Duydun mu? Güzel.
Güzeldi bence.
Aynen. Devam devam. Biz attıkça bunlar geçecek.
Beşiktaş'ım koydukça hopluyor Bursa.
Neler oluyor? İmkansız bir şey mi olacak?
Oy.
Girdi!
O pası artık gol!
Vurdu! İnanılmaz! Nefis girdi ama. Hiç konuşma. Bayağı iyi girdi. Hem teknik var hem öküzlük var.
Hadi.
Oo! Necati inanılmaz bir topçu çıktı. İnanılmaz! Oğlum bu gol olsun lan.
Gol!
Gole bak be!
Bu kadar! Bu kadar!
Kupanın en iyi golü.
Bu kadar!
Beşini birden dizdi. Messi takım değiştirdi.
Bu kadar!
Oğlum inanılmaz lan, bu kayıtta değil mi bu? Bu sakın kaçmasın bu. Bayağı Messi takım değiştirdi.
Abi!
Devirmeye çalıştılar, olmadı. Bak şunu atacaktım aslında ya, neyse ya. O da şahane.
Bu kadar.
Kendi topunu kendi tamamladı. Olmaz! Oğlum nefis lan, ne oluyor lan?
Abi
Bu musun sen?
Abi bu ne?
İnanılmaz, inanılmaz.
Vallahi güzel gol. Beyler tebrikler.
Nefis gol, ne güzel lan bayağı. Herif beşinizi dizdi lan.
Bak manyak adamın altı saçtı.
Messi, Messi çalım atmadan yapamıyor. Çalım atmadan yapamıyor. Nefis pas.
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Kaleciyle karşı karşıya kalır mı?
Evet abi yani benim aynı şey bunu
Vurdu!
Abi!
şey değil abi ya yaptığın
İnanılmaz!
Özür dilerim, özür
aynı şey değil.
İnanılmaz!
dilerim, özür dilerim.
Yürü be Almanya be! Koltuklar kırılıyor sizin için. Acaba kupayı alıp gidebilirler mi? Böyle bir ihtimal de doğdu. Tehlikeli bir kontra. Vurdu!
Yok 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 yok.
İnanılmaz! İnanılmaz! Bu iş hala olur.
Hasta ederim.
Bu iş hala olur. Bize attığınız gibi dakika doksanda ne yürür be?
Aşağı.
Şahane. Şahane yürüyor. Evet, iyi orta gol getirir.
Ön direk.
Kesti.
Kesti.
Olur mu? Gol! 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 Şimdi
Kupa geri dönüyor. Kupa ortada.
net bu maç böyle Bir tersi ortada altı altı sıfır ve Arjantin bile ölümden geri dönebilir.
Ortada.
İnanılmaz. Sakın çocuklar. Biz inandık, siz de inanın. Aman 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 aman. Aman. Yapmayın, ucuz goller olmasın.
Yat oraya.
Olmasın. İşte bu. Çal hoca. Çal hoca. Şampiyon yürek.
Çaldı.
Aslanlar ve yürüyün be. Şimdi bize gelip net karşınızdayız.
Orta.
Kupa uzadı. altı altı sıfır.
Abi orta boş.
Plase.
Lamba.
Lan.
Plasesi yok. Nefis top. Yürüdün, yürüdün, indirdin ve çaktın. Artık olsun mu? Güzel. Şu aşırmalardan bir tanesi olacak. iki, çekirge iki zıpladı, üçte gol geliyor. Dedim lan kim o be?
Güzel.
İşte bu, işte bu.
Hadi.
Tamam.
Güzel zaman.
Di Maria, hadi koş Di Maria.
Helal be, helal lan kim olan?
Yürü Di Maria. Evet yürüdü, evet yürüdü, evet yürüdü. Bravo.
Taker.
Bravo.
Taker. Zidane.
Oo!
Aa, Suarez.
Kim o lan? Ayva yetişemiyoruz lan Reus.
Güzel orta.
Ya Ya ulan bu oyunu bitirecek ya.
Gol be! Gol! Gol!
Marco Reus'la bas bir tane de şahane
Gol be! Bu kadar ya, bu kadar.
Hep aynı golü atıyorsunuz lan
ya.
Bu kadar ya.
siz de. beş tane gol attınız, beş de orta kafa lan.
Mar ne oluyor lan acaba?
Ah.
beş tane gol attınız, beşi de orta kafa be.
Ulan var ya, pozisyonları biz giriyoruz, bir tane orta kafa ya bitiriyor ya. Reus roket gibi git, o da Ezer biz Klose mi oldu? Ya ulan Almanya'ya uğraşılmıyor, anladık ya. Bayağı.
Çok güzel. Çek.
Hayır.
Ya vurmuyor!
Lan.
Ya gözünü seveyim ya.
Ya yapıştır be, yapıştır.
Abi nasıl dokunmuyor?
Yeter lan, devam devam, işimiz var bizim ya.
Ya şuna bak, adam bekliyor ceza sahasının ortasında şöyle durmuş bekliyor ya.
İşimiz var ya. İşimiz var ya.
Ya şu abi.
Kim o sevinen fazla?
Gel.
Fazla sevinme.
Götünün orada duruyorsun. Ya sen iki buçuk
Bak.
Hadi hadi hadi, işimiz var.
milyar para, sen o parayı ne yaptın?
Tekrar da bekliyor abi.
Sen o parayı ne yaptın?
İşimiz var, işimiz var hadi.
İki buçuk milyar para, sen o parayı ne yaptın?
Ya inanılmazmış ya. Bayağı tut onu lan!
Abi.
Ya tut be! Sokacağım Romero'yu lan!
Ulan ya Kerem ne yapıyorsun ya?
Lan niye
Lan kaleye niye basayım
Hadi
vurmuyorsun lan?
orada?
arkamdan girdim ya. Evet devam.
Vurmuyorsun ya?
Kaleci yerde yatıyor ya.
O ne ya? Abi.
Son maçı yine de yapmak durumundayız. Bravo.
Son maç şampiyon, son maç bilelim.
Evet.
Sevinmiyorum bu gole.
Ezberlerime devam ediyor.
Kaçıncı FIFA geleneksel Çilingir Turnuvası? Pardon, baştan alacağım. Ee, efendim bilmem kaçıncı FIFA Çilingir Turnuvası.
Söyle, bir daha söyle bari.
Ee, Rastarules'un, e, Pichie Rich, zeoNNN,
Oksi.
Kerim Bahadır Şeker, Oksi, Dünya Yıldızı, Merthan Yalçın. Efendim kupa yine Multiplayer'ın ekibinde kaldı. Ama kime gitti diye görürüz zaten, gördünüz yani.
Bir şey söyleyeyim. Bu çocuklar kimin ekibi? Bunlar bizim ekibimiz değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Kupa kutlamanı ver.
Evlere şenlik, kupanız var bizim de onda.
Al Allah belanı versin.
Gözümüz var belki biraz da, nazımız var, ellere geleceğiz vallahi.
Berbat oldu ya. Berbat oldu ya.
Hak ettiniz de bilmiyoruz ama yine bir alkışlıyoruz ya.
Gene tek başıma şampiyon benim. En iyi oynayan benim. Alayınızdan iyiyim. Hadi gelin lan.
Şansınız yok billah.
O zaman
Evlere şenlik, kupanız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da.
Kupanın başı oynuyor.
Var almaya gelecek.
Kupanın başı oynuyor.
ya bayağı.
Döndür lan
Kupanın sahibine uygun söktüm, kırılınca tekrar düzeltirsin sen onu.
Ya.
Hemen aynen ters dön.
Ha!